Değerli Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, bir konuşmacı eğer tarihe not düşmek isterken sözleri gerçekten gerçekleri ifade etmiyor ve bu Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında başka bir vekil tarafından kanıtlanıyorsa ona düşecek tek bir şey vardır, özür dilerim. Bu kadar basit. Sade, sade ve yalın olan budur. Ve bizim, ve bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de ihtiyacı olan da budur. Sayın Başkanım, biz ne istedik? Siz şöyle diyebilirdiniz. Kabul edenler etmeyenler. Elimizi kaldırır geçer giderdik. Ama biz tarihe not düşmek istedik.
Teşekkür ederim.
Bu barolar yasasıyla ilgili yıllar sonra, yıllar sonra eğer gençler merak ederlerse yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde kara leke olarak düşen bu geceye kimler imza attı, kimindir bu adları kimdir diye işte onun için verdik. Onlar veremezlerdi. Çünkü kendi adlarını hiç kimseye söyleyecek yüzleri olmayacaklardı diye.
Peki, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ama buradakiler, buradakiler onurla dolaşacaklar.
Sağ olasın. Teşekkür ederim sana.
Onun için.